Hı? Sen ne cadısın var ya bal kız. Oh, kaçtı kurtardı kendini. Vallahi girdi oraya kurtardı kendini. Değil mi kız? Değil mi kız? Değil mi bal kız? Günaydın. İzmir Bayındır Alankıyı'dan. Günaydın. Bugün on yedi Temmuz. Hafta sonundayız. Pazar günü. Bütün komşularda hareket var. Ben de sabahtan beri epeyce bir şeyler yaptım ama rutinlerde. Onun için kamerayı açma gereği duymadım. <laughs> Geldi gene ayağımın altına. Bugün, bugün Kış sebzelerini ekim zamanıymış. Onun için kış fidelerini aldık. İki tane brokoli aldım. İki tane pırasa bağı aldım. Yani iki tane derken bağ halinde satılıyor. İşte burada on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen bağı, seksen bağ sebze var burada. Şu ikisi pırasa. Şu pancar. Şunlar brokoliydi yanılmıyorsam. Bir tane de lahana vardı. Ya da bilmiyorum, işte onlardan. <laughs> Pırasadan ve pancardan eminim. Bol miktarda da brokoli aldığımı biliyorum. Ama hangisi hangisi şimdi komşu gelecek bana söyleyecek. Bunları tabii ki korumak için cuma günü, yani iki gün oldu. Niye ekmedin derseniz bilir kişimi bekliyordum. Komşumun sünnet var torununun. Onun için bu hafta yoğun o. Fideler için şöyle yapıyoruz. Bir bezi ıslatıyorsunuz. Hani suyun içinde de kalması iyi bir şey değil. Buna böyle kökleri nemli kalacak şekilde beze koyuyorsunuz. Ben bir de toprağa koyayım dedim. Toprakta daha iyi olur bez. Onun için bez kurumuştu. Tekrar ıslattım. Şimdi bir sarayım bunları. Yani birine böyle fide falan verirken de aklınızda olsun. Yani yapıyorsunuzdur zaten de. Ama diyorum ya, ne kadar bilsek de hatırlatmalar iyidir. Hani bir bezin arasına sararak, nemlendirip bezi arasına sararak vermek çok daha güzel. Yine buraya girmiş bunlar. Bu kez herhalde büyük girdi. Kadifeyi kırmışlar ya. Of, of. Hay Allah ya. Bu bezler bir de şöyle bir işe yarıyor. Hemen böyle cırt deyip koparıyorsun ve bağ, bitkileri bağlamak için de yanına kazık koymuştum dokunmasınlar diye ama kazık bile işe yaramamış. Durdurmamış onları. Üstelik de benim kütüğün önündeydi. Aman.
İskeleden zor giriyorum. Heh. Yani hem kütüğün önündeydi hem şunu koydum ama yine de devirmeyi başarmışlar. Hangisi yaptı bilmiyorum. Hep bal kıza suç atıyorum ama ama haylaz olan o. Öteki hani efendi duruyor. Ya da şey olur ya bazen çocuklar hani başkalarının yanında çok efendiymiş gibi durur ama içten içe aslında kaynıyordur böyle yaramazlık. Çaktırmadan yaparlar belki de. Belki de oğlu şöyle bir şeydir. Bilmiyorum. Yani dün bal kız bunu da halletti. Onu gördüm yaptığını. Şöyle toprakla destekleyeyim, belki tutunur tekrar. Sen de mi geleceksin benimle? Komşularla sabah kahvesi, ardından hasat. Kaç tane bugün bak, dün de topladık. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi salatalık. Artık hani toplamazsam kartlaşacak. Topladım. Yiyeceğiz. Turşu yapın demişler. Evet, biraz biriksin turşu yapalım. Turşu seviyor musun Balkız? Bak bak bakışa bak. Demin o çiçekliğe girip de talan eden sanki o değil bak. Nasıl masum duruyor. Hiç. Yasak kızım oraya girmen. O da diyecek ki oraya yasak, buraya yasak şimdi diyecek mi? Çilek yiyecek misin?
Hayır. Gel gel, korkma. Hayır. Otur. Bana bak bana. Otur.
Otur. Aferin. Kalk. Anne.
Aferin be.
Kalk.
Hadi bakalım.
Git buraya. Buraya gel.
Abisi komutlarla durmayı öğretiyor.
Evet.
Ay nereye gitti? Ben düşüyordum az kalsın.
Git buraya.
İçindeki dolmalar da uçtu gitti.
Hadi. Hayır. Hayır.
Bugün yemekte biber dolma var.
Hayır. Hayır. Yürü. Gel buraya.
Bahadır hiç yemek ayırt etmez.
Hadi.
Ama <laughs> hiç diyeceğim, ardından söyleyeceğim cümle. Bir tek dolmayı hani yer ama severek yemez. Onun için Bahadır varken yapmadım.
Dur. Otur. Otur.
Şimdi oğlum var, büyük oğlum.
Aferin sana. Hayır hayır.
Yarın da küçük oğlum gelecek. Benim oğlanlar dolmayı çok sever. Ben de çok severim.
Tamam kalk. Tamam.
Onun için bugün dolma yapacağım.
Öyle mi? Kalk. Hadi gidiyoruz. Kalk. Gel buraya.
<laughs> Oraya yuvarlandılar.
Kalk.
Evet, bu tohumluk kalsın.
Gel. Gel buraya. <laughs> Kaçıyor bu ya.
Yeter bu kadar komut diyordur.
Ha? Ya şeyi öğretiyorum işte. Hani takip et, dur, otur.
He. Yok, her gün bir tane bir şey öğret de bari.
Üçlü set halinde verdik.
Ha, o da o.
Tencere, kapak, ocak.
<laughs> Kombo, kombi mi? Kombo.
Komboladık. Ya bana tepki veriyor da sana tepki veriyorum asıl o.
İşte o önemli. Babam çok şımartmıştı.
O belli zaten.
Hmm.
Hadi. Hadi. Gel. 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 Hadi.
Ay buna hiç gerek yokmuş meğer. Tuttum da elinde hemen kalıyor. O kadar gevrek.
Bunlar da yanında eşantiyon olsun. Evet. Ya işte mutluluk böyle bir şey. Kendi elinle diktiğin kaç kök demek ki? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört. otuz kök dolmalık biber. Bunları not etmeliyim. Evet, dolmalık biberlerimiz tamam. Bu arada domateslerimiz de, şu minik domatesler de çok güzel kızarıyor. Şimdi bir de ne toplayacağım biliyor musunuz? Naneleri biçeceğim. Naneleri kurutmak için koyacağım. Sanatsal çalışmalarımı bugün ara verdim.
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Siz de hoş geldiniz.
<laughs> Nasıl, bitti mi sizin şey?
Bitiyor. Gel buyur dolaş.
Gö- gezdim gezdim. Dün yapıyorlardı.
Evet.
Güzel oldu. İyi oldu öyle.
Sen video mu çekeceksin?
Evet.
Gidiyorum ben.
Güle güle yavrum.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Rüzgar var ya, bu havada kuruyabilir burada. Yoksa diğer türlü nemli bir hava olduğu için bir şey kurutmak o kadar da kolay değil. Bakın mesela bu nane o kadar uzamış ki. Brokoli bizim evde çok sevilir. Onun için de üç demet aldım brokoliye.
Bunların yani bayağı aralıklı dikilmesi gerekiyormuş. Pırasalar yakın yakın dikiliyor ama bunlar epeyce aralıklı. Şey çok güzel ama. Yani şimdi yaz sebzelerini toplamaya başlarken kış sebzelerini de aralarda hazır ediyorsun. Bunları sularken bunlar da sulanmış oluyor. Güzel bir şey. Şöyle bir keser boyu, yani yarım metre vardır. Aynen bu aralıklarda dik dediler. Komşum getirdi. Kükürt vermişti sağ olsun bugün. Yani şunlara ben de kükürt atmak istiyorum deyince domateslere kükürt zamanı, külle karışık, odun külü ve kükürt. Ama dedim yani bir kadın çorabı olsa onunla serpsek falan. Şöyle bir mekanizma yapmış ya, çok zekice. Ellerine sağlık Serdar'ın. Kendi atmış, hemen bana getirdi, ben de şimdi atacağım. Hava da çok rüzgarlı ama çok güzel olmuş, çok. Şimdi mecazı değil gerçeği oldu. Komşu komşunun külüne muhtaç. Kükürt ve kül. Odun külü de potasyum bakımından güçlendiriyor diye biliyorum. Bilmiyorum, hani çok da bilmişlik yapmayayım ama.
Kovayı güzel delmiş. Altına bir sineklik teli iki üç kat. Üstünde kapatmış ki ağzımıza burnumuza dolmasın. Helal olsun. Eline sağlık Serdar'ın. Bol miktarda brokoli diktim. Şimdi de lahana ve e, pancar dikeceğim. Ve fasulye bahçemden kapanışı yapayım. Kışlık sebzelerimi diktim. Bir bağ kaldı. Kırmızı neydi? Ay hep adını unutuyorum. Pancar pancar. Evet, bir pancar kaldı. Onun dışında lahanalar, pırasalar, brokoliler dikildi. Bahçe işlerine devam. Ama iyi ki emek vermişim. Oh, konuşurken kamera kapanmış. Buraları su basmış. Ben şu suyun yerini değiştireyim. Görüşmek üzere.